Herkese selam, ben Numan. Bugün Roblox'ta Pet Simulator 99'un ilk güncellemesiyle birlikteyiz. Bugün hep birlikte güncellemeye bakacağız. Görevi tam tamına 2,5 dakika kaldı. 2,5 dakika sonra oyunun ilk güncellemesi gelecek. Şu an galiba ekibin hepsi toplandı. Ekipte bütün Pet Simulator oynayan herkes burada. Bakın gerçekten çok merak ediyorum. Uzun zamandır hiçbir güncelleme için bu kadar çok beklememiştim. Vallahi bir niyeyse heyecanlıyım ya. Yalan yok. Harbiden heyecanlıyım. Bakalım hep birlikte göreceğiz. Burada daha 2 dakika var. O sırada size göstermem gereken birkaç şey var. Biliyorsunuz en sonki videolarda klan kurmuştuk kendimize. Ve eğer hafta içi yaptığım canlı yayınları izlemediyseniz pek fazla klan hakkında şu an bilginiz yoktur. Şöyle isterseniz hemen size göstereyim. Gördüğünüz gibi klanımız artık 50 kişi kapasiteye ulaştı. Yani burayı maxladık. Sadece 3 kişilik boş yerimiz var. Ve toplamda 34 milyon elmas toplanıp klanımızı dünya sıralamasına soktuk. Hatta şöyle hızlıca göstereyim. Tam tamına şu an 40. sıradayız. Düşündüğüm zaman gerçekten çok iyi bir sıralama şu an. Eğer siz de klana katılmak istiyorsanız klana katılım şartları Discord sunucumuzda buradaki odalarda yazıyor. Haberiniz olsun. Ne yapmanız gerektiğini vesaire bu odalara bakarak anlayabilirsiniz. Hatta canlı canlı birisi şu an klana katıldı az önce. <laughs> Ve son bir dakikaya girdik. Abi çok heyecanlıyım. Gerçekten uzun zamandır bunu bekliyorum. O zaman hatta biz şöyle yapalım isterseniz. Hızlı daha update gelmeden bütün bir boostlarımı basmak istiyorum ki boost basmak bir de zaman kaybetmeyelim. Hemen şöyle iki şartta her şeyden basıyorum en iyisinden. Çünkü zaten bütün hafta ben bu boostları kasmak için uğraşmıştım. O yüzden bize bolca var. Kitap olarak da şu an bunları takıyorum. Hatta bunu takmaya gerek yok aslında. Ne takalım? Coins 5 mi taksak ya? Hadi Coins 5 takalım. Tamam. Onun dışında Rainbow Fruits her şeyi yiyeceğim. Çünkü dedim ki bütün hafta ben zaten bunları kasmakla uğraştım. Baksanıza 909 tane TNT var. Full TNT atacağız yani. Şuna baksana abi. 680 tane muzum var. <laughs> Ve evet son 10 saniye. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Vallahi geldi. Girdi. Geldi. Update geldi. Update gerçekten geldi şu an. Hadi. Hadi at artık bizden oyuna ya. Atılmak istiyorum hadi. Abi hadi atmadı hala oyundan bizi. Allah Allah. Burada baksanıza alt tarafa ne olmuş? <laughs> Zibilyon tane buz var altta. Ve evet tamam geldi. Okey tamam harbiden oldu şimdi. Abi hazır mısınız? Giriyoruz. Çok merak ediyorum şu an. Update geldi harbiden. Ve evet şimdi update 1. 8 yeni bölge gelmiş. 31 yeni pet gelmiş. 8 yeni yumurta. 2 yeni rank. 4 yeni upgrade gelmiş. 5 yeni Shine Relics gelmiş. Ve ne oluyor? Dur rank atladık direkt. Aa dur. Yeni bir eşya geldi. Insta Plant Capsule. Instant Grow Plant. Aa plantlarımızı direkt büyütebilen bir eşya geldi. He tamam bu geri geldi. Tamam güzel. Garden Mini Game diye bir şey gelmiş. Garden Merchant diye bir şey gelmiş. Meyve makinesi gelmiş. Rare Enchant makinesi gelmiş. Charmstone item'ı gelmiş. Huge Party diye bir şey gelmiş. Clan bannerları gelmiş. Lore Master gelmiş. Bu ne bilmiyorum. Regent Action Price bunlar ne hiçbir fikrim yok. Pro Trading Plaza gelmiş. Ultimate Pack gelmiş. New Merch gelmiş. Bug Fist gelmiş. Bir sürü şey gelmiş. Ne oluyor? Dur hemen bir son bölge gidelim mi en iyisi? Hemen bir son bölge gitmek istiyorum. Şöyle baktığım zaman evet yeni bölgemiz gelmiş. Hemen bir Fire Doge'a gidelim bakalım abi. Ne oluyor? Bir sürü şey gelmiş. Çok iyi. Şimdi baktığım zaman yeni bölge açmak sadece 5000 para istiyor. Çok basit. Ben şu an 1 milyon tane var bundan. O kadar biriktirmiştik. Hızlıca burayı açıyoruz ve bakalım ne gelmiş. Ay çok heyecanlandım be. Vallahi var uzun zamandır bu kadar heyecanlanmamıştı. İlk girdiğim zaman burada direkt yeni bir makinemiz var. Rare Enchant makinesi 5K'ya buradan enchant alabiliyormuşuz. Hızlıca alalım bakalım ne gelecek ve çok kötü bir şey geldi. Bunu çok fazla kullanmayacağız gibi geliyor. Çünkü bayağı bir pahalıymış ve Tamam, şu an burada bir şey baktığım zaman çok da farklı bir şey yok. Sadece buraya yeni bir enchant'ımız gelmiş. Neymiş bu? Hemen bunu da alalım 7.5K'ya. %10 pet damage'imiz arttı. Tamam, güzel. Şöyle bir etrafa bakıyorum. Çok da farklı bir şey yok. O zaman hızlıca 52. bölgeye geçelim. Hızlı hızlı geçeceğiz. Zaten o kadar boşuna para biriktirmedik biz. Ve buraya geldiğimiz zaman aha, upgrade fruit diye bir şey. Fruitlerimizi birleştirme mi var? Ne? Aa, fruitlerimizi birleştirerek rainbow fruit yapabiliyoruz. Yani çok gerekli mi bilmiyorum. Çünkü kaç tanesini birleştirmemiz lazımmış mesela bir tane yapmak için? 20 tanesini birleştirip bir tane rainbow fruit yapabiliyormuşuz. Ama pek bana gerek yok açıkçası. Çünkü ben zaten şu an 400 tane rainbow fruits var. Onun dışında burada başka bir şeyimiz var mı diyecektim. Oo, bir sonraki bölgeye geçmek çok pahalı. Çok pahalı bu. Ama yok, hızlı kasabiliyormuşuz. Tamam, Allah'tan hızlı kasıyormuşuz. Tamam. Güzel güzel, korktum bir an valla. Tamam, bunlar hızlıca burada kalsın. TNT falan her şeyi basacağız zaten dediğim gibi. Hızlıca bunları patlatalım abi. Çok seri kasacağız. Boşuna o kadar uğraşmadık. O kadar eşya biriktirmedik. Ben de hemen şu envanterimi açayım, ne basayım? Fortune Flag basayım hızlıca. Bas abi bas, zaten direkt 2 oldu bile hatta, değil mi? Aynen, çok iyi abi. <laughs> Şu an bu arada oyun kasmaya başladı bir tık. Herkes buraya getirdiği için petleri. Ve tamamdır. Yeni paralarımız Emerald olduğu için artık 2 Emerald'a burayı açabiliyormuşuz. Hadi bakalım abi. 53. bölgedeyiz. Şimdi ne oluyor? Burada herhangi bir şey yok gibi. Aynen. Burada ne var abi? Tap damage. Tamam. Artık dokunduğum zaman 110 daha fazla tıklayacakmışız ve onun dışında bir farklılık yokmuş. Ben buraya hemen tekrar para kasmaya bırakayım. Ve Shiny relikler burada nerede acaba? Nereye saklar hiçbir fikrim yok. Ama onun dışında farklı bir şey yok şu an burada. Aynen. Neyse. Hızlıca kasalım abi. Hızlıca bir sürü eşya koyayım ben. Fortune, Mortune. Bütün TNT'lerimi hepsini harcayacağım. Ne var ne yok atıyorum valla. Şöyle jar da yollayalım buraya. Tamam, güzel. Bayağı bir şey oldu burada. <laughs> 54'e de geçebiliyoruz. Güzel abi. Hızlıca 54'e geçelim bakalım. Bu kadar hızlı olmasını ben de beklemedim bu arada ve aha, güzel bir yere geldik. Tamam. Şimdi burada Garden Merchant diye bir şey varmış. Bu ne? Meyve. Meyve alıyoruz. Potion Plant Speed. Coin Plant Speed. Alalım bakalım. Nasıl bir mantık bilmiyorum. Sanırsam bunları ekerek farklı eşyalar kazanacağız. Aa, dur, burada Flower Garden diye bir şey varmış. Dur bekle bekle. Petleri ben hızlıca buraya çağırayım. Petler burada para kasmaya devam etsin. Şöyle bunların özelliklerine basayım abi hatta burada. Tamam. Bunlar burada kasmaya devam etsin. Ben bir hemen geleceğim kardeşim. Bekleyin. Şimdi Flower Garden diye bir yer gelmiş buraya. Burası sanırsam yine bir mini game'imiz var yani kısacası. Ve geldiğimiz zaman ana, bu ne be? Çok tatlı bir yere geldik, tamam. Bu ne? Buradan bir tane sulama eşyası aldık, tamamdır. Ve ne oluyor abi buraya? Gemlerle buralara farklı farklı yer açabiliyoruz. Mesela buraya bir şey ekmek istiyorum. Ne ekelim? Coin plant mi ekelim yoksa potion plant mi? Bir tane mesela buraya potion plant ektim diyelim, tamam mı? Ne olacak? Bir saat sonra burası büyüyecekmiş. Burada coin plant ekelim bakalım. Tamamdır. Burada buraya ektik, 25 dakika istiyormuş bunun için de, tamamdır. Şimdi sulayacağımız zaman ne olacak? Aa, eğer sularsak çok daha hızlı artıyor baksana. Zaten tıklamamız lazım. Tıkladıkça çok daha hızlı oluyor gördüğünüz gibi. Şu an 24 dakika oldu bile. Alt taraf böyle biraz daha kahverengi oluyor suladığımız zaman. Tamam. Buraları açabiliyor musun istersen daha fazla bitki ekmek için? Yani açalım istiyorsanız bir tane görmek için. Aynen, bir tane açtık gördüğünüz gibi. Buraya daha fazla bitki ekebileceğiz artık demek oluyor bu. Aa dur, buraya nereden geldi be? Aa, ben buraya ekmemiştim ama buraya da geldi. Allah Allah. Dur bakalım, bize bir tane eşya vermişti. Onu kullanmak istiyorum. Biliyorsunuz direkt level atladığımız için bize şöyle bir eşya verdi. Nerede o? Aha, bu Instaplant kapsül diye direkt bütün meyveleri büyütüyormuş. Hemen bir deneyelim bakalım bunu da. Şöyle bir etrafa bakayım. Belki buraya relic saklamış olabilirler. Burada relic olma ihtimali bayağı yüksek ama yok gibi. Neyse, ben onun için özel bir video çekerim ama da hepsini gösterdiğim. Sıkıntı yok. Şimdi şöyle bir baktığım zaman başta zaten şeyim yok. Şimdi buraya mı tıklayacağız? Aynen, buraya tıkladığım zaman artık hepsini sanırsam büyüteceğiz değil mi? Select. Aa, Aniden büyümesi istediğin şeyi seç diyor. E'ye basacağım mesela bunu, tamam. Bunun aniden büyümesini istiyorum ve evet büyüdü direkt. Şu şekilde bir tipi var gördüğünüz gibi. Hızlı şimdi buna E basıyorum ve bana 3 tane potion verdi abi. Yani garip. <laughs> Çok iyi bir şey verdiğini söyleyemem açık konuşmak gerekirse. Mesela para için de bunu kullanamayız. Zaten bunları her türlü bir yerden buluruz. O yüzden direkt kullanacağım mesela. Ve tamamdır. Bunu da böyle bir şey dönüştürdü. Ve kaç para verdi bize şimdi? 3 tane emerald paradan verdi. Yani. Okey tamam. Hızlı devam edelim. Buranın zaten az çok artık mantığını anladık. Benim petler nerede? Aa, petler gitmiş. Tamam dur. Petleri geri koymam lazım buraya. Hemen bunlar burada kasmaya devam etsin. Burada diğer merchant mantıkları gibi ne kadar çok alırsanız o kadar çok leveliniz artıyor ve daha fazla şeyi tek seferde alabiliyorsunuz. Büyük ihtimal ilerleyen seviyelerde Legendary falan olduğu zaman bayağı işler çıkacaktır buradan. Hemen şu TNT'lerimizi yollamaya devam edelim. Son bir bölge kaldı değil mi? Yanlış hatırlamıyorsam. Bakalım hatta hızlıca. Yok neye? Bir tane bölgesi daha 58'e kadar yolumuz varmış, tamam. Ve bu arada çok güzel bir şey gelmiş. Artık şu alttaki ikonlar değişmiş ve çok daha mantıklı olmuş. Artık neyin nerede olduğunu daha iyi anlayacağız. Eskiden böyle sipsiyah ikonlar vardı, o yüzden anlayamadık ama şu an güzel olmuş abi. Bunu sevdim, tamam. Burada yeni arenaya geçebiliyormuşuz. Hızlıca isterseniz geçelim. 55. arenadayız artık. Hop, burada ne varmış? Burada Salih gelmiş bile buraya. Ve şöyle bir baktığımız zaman burada bir ev var ama yani sanırsam bir şey yapamıyoruz buna. Aynen, bir şey yok bunda. <laughs> Girebiliyor muyuz? İçeri yok. Bir en başa dönmek istiyorum. Ne kadar yeni ek gelmiş merak ediyorum. Birazcık yeni yumurta açalım isterseniz hızlıca. Daha çünkü yeni gelen hiçbir şey açmadık ve bak hop şu en baştan bir bakmak istiyorum hızlıca. Çok fazla açmayacağım ama bakmak istiyorum. Mesela bak abi bunların hepsi legendary bu arada, fark ettiniz mi? Hepsinin dur hatta mesela açalım 65 tane hızlıca bak hop Allah kör oldum resmen. Ve bir sürü garip garip rainbow falan filan çıktı. Mesela bunların güçleri ne kadarmış hızlıca bakalım. Öncelikle fark ettiğiniz gibi hepsi mythical olarak geçiyor. Ve 46k gücü varmış mesela. En güçlüsü hangisi? Hala bizim Cyborg'u geçemedi bunlar. Burada ne var mesela? Farklı farklı batan böyle garip garip şeyler var işte. Direkt en son mu gitsek ya, ne diyorsunuz? Şöyle bir baktığım zaman aynen garip garip bir sürü yine petimiz var. Bir tane en son pet açacağım ve ooo bayağı pahalıymış ama çok karmaşık olmuş ve bunlar birbirine girmiş. Baksana sayıların hepsi. Neyse açalım bakalım ne olacak şimdi. Ne çıktı abi en iyisi? Golden Fairy falan çıktı. Oo. <laughs> Ne oldu, hiçbir fikrim yok şu an. Bir tane daha açacağım ve tamam güzel şeyler çıktı. Rainbow'lar falan çıktı da ne güzelmiş ve tipleri tatlıymış. Şimdi bakalım mesela bunların güçleri bizimkilerden daha mı fazla artık? Ve tamam aynen artık 80k gücünde bir şeyimiz var. Hemen bunu takacağım ve kasmaya devam edeceğim. Bizim asıl amacımız zaten en son petten bir sürü açmak. O yüzden bu da çok önemli değil açıkçası. Oyalanmaya gerek yok. Hızlıca bir sonraki bölgeye geçeceğim. Zaten paramız büyük ihtimalle birikmiştir diyecektim. Birikmiş mi? Yok, birikememiş. Az daha lazım. Neyse patlat. <laughs> Tamamdır. Şimdi yeni bölgeye geçiyoruz. 56. bölgede böylece geçiyoruz. Bakalım 56. bölgede neler varmış. Ve aa My Clan diyor. Klanım burada. Evet, Mumcuk klanımız burada. Tamam güzel. Burada petlerimizin hızını arttıracak bir upgrade'imiz varmış. Bunu açalım. Bu ne abi? Dur. Petleri buraya açacağım ama burada kale var abi. Yoksa dur. Klanla alakalı bir şey olsun. Lütfen. Lütfen. Açılıyor mu? Coming soon diyor. Hayır, coming soon diyor. Bizim galiba klanlarla alakalı bir şey gelecek buraya. Çünkü bak bizim klanımızın burada banner'ı var abi. Hayda. Dur bakalım. Daha burada alttaki menülere hiç bakmadık. Onlara en son bakacağım. İlk önce bir bütün bölgeleri açmak istiyorum. Hızlıca şunları da patlatalım. <laughs> Çok güzel be. Vallahi bunları hiç harcayamadım. Şu an çok mutlu oldum ya. Takır takır harcayacağız her şeyi. Hop 57. bölgede geçiyoruz böylece ve son bir bölge kaldı sanırsam değil mi? Aynen. Ve aa bak burada birinci klanı görüyoruz. Evet, Hippo diye bir klan var biliyorsunuz ki. O klan burada birinci olduğu için burada gözüküyormuş. Burası açılıyor mu? Burası açılmıyor. Tamam. Bir sonraki bölgesinde 850 istiyormuş. Okey, burayı da hızlıca yaparız. Hemen burayı da patlatalım, zaten çok hızlı patlıyor şu an gördüğünüz gibi. Buralar açılıyor mu ya? Merak ettim vallahi, anlamadım. Burada çok hızlı kastık ha. Direkt 58. arenayı açıyoruz ve son bölgeyi açıyoruz. Hazır mısınız? Açtığımız zaman evet şimdi direkt bir sayaç geldi zaten gördüğünüz gibi buraya. Bir sonraki update'in sayacı direkt var burada. 6 gün 23 saat 48 dakika sonra sayaç gelecekmiş.
Upgrade'imiz var. Bunu hızlıca alalım. Onun dışında burada kaleler var ama kalelere giremiyoruz değil mi? Aynen. Yani bir sürü kale var buralar. Anladığım kadarıyla buraların hepsi böyle kalelerle alakalı, klanlarla alakalı gibi şeyler. Ama sadece buraya böyle yakında gelecek bir şey var. Onların dışındaki hiçbir şeye maalesef giremiyormuşuz. Allah Allah. Şimdi isterseniz bir alttaki menülere bakalım. Bakalım menülerde neler değişmiş. İlk önce petler kısmına vesaire bunlarda zaten bir değişiklik yok. Gördüğünüz gibi her şey burada aynı. Exclusive Shop'a yeni bir şey gelmiş. Yeni bir paket gelmiş. 3200 Robux değerinde. Bize 125 bin elmas veren, çark veren, ondan sonra fireworks veren, 6 tane de pet verip Lucky Blocks veren, Clan Wars veren bir sürü farklı farklı şey var ama baktığım zaman hiçbiri aslında şu an benim ihtiyacım yok ve 3200 Robux bence biraz pahalıymış. Çok da bunu almaya gerek yok açıkçası. Zaten bunların hepsi bende ayrı ayrı var. Sadece bir tek Lucky Blocks yoktu ama yani çok da önemli değil. Bu bir pek sevmedim açık konuşmak gerekirse. Onun dışında baktığımız zaman burada başka bir şey. Aha tamam, buraya şey gelmiş. Biliyorsunuz burada normalde zaten şeyler vardı. Kendi enchant slotumuzu arttırmak için Game Pass'ler vardı ama bunu direkt olarak shop kısmına getirmişler. Yani onun dışında çok da bir farklılık yok. Aynen bu kadar. Tamam, burada bir değişiklik yokmuş. Başarılar kısmına baktığım zaman başarılarda sayılar değişmemiş. 72 tane hala başarımız var. Trading'de herhangi bir sayı yok. Ve klanlara bakalım. Klanlarda ne var mesela? Hiçbir şey yok mu klanlarda? Bu ne? Bu kadar mı? Harbiden hiçbir şey yok mu ya? Şöyle bakayım. Bu arada hazır gelmişken de söylemek istiyorum. Klana gerçekten çok güzel bağış yapan arkadaşımız var. Erem Koran Tutun, Kerem, Servet Toprak, Oyuncu, Apple, Shark Piper, Akif, Yuj, Cemo, Uğur, Sol Tak Tak, Efe bu şekilde gidiyor. Bu arkadaşımızın hepsine çok teşekkür ediyorum. Görmüyor şu an klanımız bayağı iyi durumda. Ama anladığım kadarıyla onlarda pek bir değişiklik olmamış. Allah Allah. Şöyle bir başa gidelim bakalım. Kaçırdığım bir şey var mı ya? Fark ediyorsanız zaten yeni bir Rabbit gelmemiş. Çünkü zaten şu an biz en son bölgeyi açtık. 58. bölge en son bölge. Ondan sonra şöyle bir rank ödüllerine bakmak istiyorum. Yeni rank ödüllerinde mesela ne var? Seed bag varmış. Büyük ihtimal bundan farklı farklı bir sürü tohum çıkacak. Onun dışında farklı bir eşya ne var? Bakıyorum. Bir tane daha seed bag var ve harbiden başka bir şey yokmuş. Aa, çok da bir şey yokmuş be. <laughs> Yani aynı şeyler var itemler olarak. Bir de Instaplant kapsül varmış mesela. Allah, onun dışında galiba her şey aynı gibi ya. Çok da bir farklılık göremedim ben. Birazdan Trading Plaza'ya gitmek istiyorum. Trading Plaza'da yeni şeyler var. Orada kesiniz. Oraya daha bakmamız lazım. Bayağı bir şey var ama niyeyse dünya olarak bir garip, bilmiyorum. Biraz daha fazla şey gelmesini bekledim. En azından ben 3. Rabbit'in geleceğine bayağı bir inanmıştım. <laughs> Mesela Daycare bugünü nasıl yapmışlar merak ediyorum. Hızlıca mesela bir şeyler koyarak diyelim. En güçlü şeyi koyduğum zaman 27 elmas veriyor. <laughs> Çok bir şey verme tabii bu çünkü eski petlerden birisiydi. Yeni petleri koymamız lazım. Okey, yeni petleri hemen çıkartıp o zaman koyalım isterseniz. Hemen şu en son pete bakalım. En son petimiz şu an 21. pet. Ve buradan direkt olarak gördüğünüz gibi artık huge çıkma şansı o zaman huge çıkma şansını burada gösteriyor. Ve mor bir şey var. Fark edelim mi? Yeni bir nadirlikte. Allah Allah. Hızlıca açalım bakalım. Ama bayağı pahalıymış bu arada. Uy, çok garip be. Biraz küçük küçük gözüküyor. Ve açtığımız zaman ne çıktı mesela? Rainbow Print. O dur, direkt Rainbow çıktı mesela. Dur, bayağı bir şey çıktı. <laughs> Bakamadım. En güçlüsü mesela ne kadar bir şey çıktı? Şöyle baktığım zaman en güçlüsü şu an 100K. Egzotik olarak geçiyor bu direkt. Ne? Nasıl egzotik olarak geçiyor ya? Mythical değil de direkt egzotik olarak geçiyor. Allah Allah. Daha da yüksek bir rank geldi yani kısacası. Vay arkadaş. Neyse, açmaya devam edelim bakalım hızlıca. Bütün paramı hızlıca bir harcamak istiyorum. Çok fazla bu arada niyeyse Rainbow şey çıkıyor. Ne oluyor? Sürekli Rainbow Donkey çıkıyor. <laughs> Eşek çıkıyor sürekli. <laughs> Şuna bak.
Ve aha tamam, şu şey çıktı, dur dur dur. Yeni bir pet çıktı, tamam güzel. Bunun en iyi 3. peti çıktı. %0 şans yazıyor üstünde. Nasıl oluyor bilmiyorum ama. Şöyle bir bakayım ne kadar gücündeymiş. Nerede nerede nerede? 78K. İlk hali 78K. Oldukça güzel ve Unicorn Kit'ten çıkartmışız. Nereden çıkarttık? Aha! Unicorn Kit'ten çıkartmışız biz. Ne? Hangi ara çıkarttık be? En iyi petin bir altı zaten. En iyi pet de burada huge oluyor ama direkt çıkartmışız abi. Mesela bunun rankı ne olarak geçiyormuş? Egzotik olarak geçiyor. Bunlar da egzotik olarak geçiyor ve 92.000 gücünde. Çok iyi. Ya ilk hali 92.000. Mesela Dragon'un Rainbow hali 109.000'den başlıyormuş. Vay be. Direkt çıkartmamı beklemedim. Bu kadar baksana 238 tane var daha şu an oyunda. Bu arada mesela 146.000 tane varsa bunu abi biz iyi çıkartmışız burada, sadece 238 tane var. Çok iyi. Ben bunları açmaya devam edeceğim ama durun. İlk önce bir şeye bakmam lazım. Trading Plaza'da bunu acaba mesela ne kadar satabiliriz hızlı bir şekilde? Çok merak ediyorum. Şimdi baktığım zaman burada herhangi bir farklılık yok zaten. Hızlı bir Trading Plaza'ya gidelim ve aa dur, normal ve pro vardı. Ben direkt normal tıkladım. Onu unuttum, evet. Normal ve pro diye bir artık Trading Plaza sekmesi var. Farklı Trading Plaza'lar varmış. Çok iyiymiş be. Bakalım mesela burada abi o yeni petten satan var mı hiç? Yok. Ben satacağım direkt abi. Bakalım. Exotic Pet. Nerede abi o 1 milyon? Unicorn Kitten. 194 tane var sadece. 2 milyona koysak mesela acaba alırlar mı? Bilmem, bu kadar değerli mi? Yeni çıktığı için ama. Şöyle bakayım mesela insanlar ne satıyor? İnsanlar çok da farklı bir şey satmıyor. Onun dışında mesela Trading Terminal gördüğü bir gelmemiş. Bunu bekliyorduk bayağı bir ama mesela burası gelmiş. Buraya abi. Açık arttırma mı be burası? Ana. Harbiden açık arttırma şeyi gelmiş. Bu sanırsam X'te vardı ama ben çok bilmiyordum açık konuşmak gerekirse ama. Görüyor burada açık arttırmamız var artık. Peki en çok merak ettiğim şey mailbox gelmemiş. Hayır. Hayır gelmemiş. Mailbox'ın gelmesi bana bayağı bir işime yarayacaktı ama maalesef gelmemiş. Neyse o zaman burada çok fazla oyalanmayalım. Hızlı tekrar dönüp yumurta açmaya devam edelim. Bakın yeni bir eşya var Charmstone diye ve buradan charm çıkartabiliyormuşuz. Onun dışında fark ettiğimiz bir şey de artık görme petlerin diğeri artık üzerinde yazıyor. Sonra bunun gelmesi gerçekten çok iyi oldu. Yani mesela bak bunda yazmıyor ama Huge her gördüğünüz gibi 900K ile 800K arasında. Bak bunların bayağı bir piyasası düşecek o zaman. Vay. Bazı gördüğünüz gibi petlerin artık ne kadar değerli olduğunu görebiliyormuşuz. Bu gerçekten bayağı bir iyi oldu. Bunun artık gelmesi lazımdı çünkü. Ve tamamdır. Değişiklikler bu şekildeymiş. Şöyle bir update'e kısaca tekrardan baktığımız zaman yeni bölgeler, yeni petler, buna zaten baktık. Yumurtalara baktık. 2 tane yeni rank gelmiş. Yani artık rank 9 ve rank olabileceğiz. Bunları kasacağız zaten. 4 yeni upgrade gelmiş. Şu ufak ufak 7.5K'ya falan aldığımız upgrade'ler var ya. Bunlar işte onlardan bahsediyor. 5 tane yeni Shine Relic gelmiş. Yani Shine çıkma şansını artıran relicler gelmiş. Bunu zaten bulduğumuz zaman videosunu çekeceğim. Garden Mini Game'de Garden Merchant'ı zaten az önce gösterdik. Oradan bitki alabiliyoruz. Meyve birleştirme makinesini gösterdik. Rare Enchant makinesini gösterdik. 5K'ya Enchant alabiliyoruz kazık bir şekilde. Çok fazla size önermiyorum bunu almanızı ama belki güzel şeyler çıkarsa 5K belki de iyi olabilir ama. Onu kadar yerini şöyle göstermiş olayım. Charmstone diye item gelmiş. Onu zaten gösterdim. Bunlar her bölgeden çıkabiliyormuş. Farklı farklı mini game'lerin hepsinden çıkabiliyor. Yani yeni bir item'ımız var. Huge Party zaten oyunda daha update gelmeden önce vardı. Daha fazla huge çıkartmanızı sağlayan bir şey bu. Klan banner'ımız bu şekilde. Eğer klanınız varsa burada klanınızın ve birinci klanın da banner'ı bu şekilde burada gözüküyor. Açık arttırma sistemi gelmiş Trading Plaza'ya. Artık petlerin değerlerini falan otomatik olarak görebileceğiz. Pro Trading Plaza diye bir şey gelmiş. İkiye ayrıldılar yani. Ve bu şekilde bütün update'i incelemiş olduk. Siz update'i nasıl buldunuz? Gerçekten merak ediyorum. Yorumlar kısmına lütfen yazmayı unutmayın. Bu video update'e ilk bakış olarak olacaktı. Bir sonraki videoda bir sürü yumurta açacağız ve fuse taktiklerinden tutun da daycare taktiklerinin hepsini bir sonraki videoda göstermeye çalışacağım. O zaman siz yavaştan videoyu bitirelim. Umarım video beğenmişsinizdir. Eğer bu tarz devamsız beğenerek ve abone olmayı gösterebilirsiniz. Başlığını aramak istiyorsanız da bildirim açabilirsiniz ve ekran çıkan diğer videoları izleyebilirsiniz. O zaman kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Sağlıcakla kalın.